Geldik dokuzuncu sorumuza. Px artı Qx polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan üç ve Px eksi Qx polinomunun yine aynı şekilde x eksi bir ile bölümünden kalan birdir. Buna göre Qx polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar sorumuzu cümle cümle matematiğe çevirelim. Burada ilk cümlede Px artı Qx polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan üçtür diyor. Bölen kısmı sıfıra eşitleyip bulduğumuz x'i polinomda yerine yazacağız. Buradan x de gelir bir. Hangi polinomda? Böldüğü polinomda. Hangi polinomu bölüyormuş? Px artı Qx polinomunu. O halde burada x yerine bir yazacağız. P bir artı Q bir. Bu neye eşit olacak? Kalana eşit olacak. Kalan üç. Buna eşit olacak. Devam edelim okumaya. Bu defa Px eksi Qx polinomunu x eksi bire bölmüş. Yine böleni sıfıra eşitliyoruz. Yine x gördüğümüz yere bir yazacağız. Nerede? Bölünen polinomda. Hemen oradan da yine x gördüğümüz yere bir yazalım. Ne olacaktır? P bir eksi Q bir eşittir kime? Kalana. Kalan kim arkadaşlar burada? Kalan birdir. Evet, şimdi bizden istenene bakalım. Burada bizden istenen Qx polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan. Yine böleni x eksi biri sıfıra eşitliyorum. X yerine bir yazacağız. Nerede? Böldüğü polinomda. Yani bizden istenen Qx'deki x yerine bir yazınca Q bir. Bizden istenen Q bir. Şimdi bizim elimizde şu iki kopya var. Buradan Q biri bulalım. İkinci eşitliği eksiyle çarparsak burası ne olacaktır? Eksi P bir artı Q bir eksi bir. Çarpıp taraf tarafa toplarsak P bir ve eksi P birin yok olduğunu göreceğiz. Elimizde ne var? iki tane Q bir var. üç artı eksi bir ikiye eşit. Buradan arkadaşlar taraf tarafa sadeleştirdiğimiz zaman Q bir eşittir bir olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir.